Merhaba arkadaşlar. Ayın on sekizinde yaptığımız e, Turkuaz denemelerinin yaptığı deneme saati diye adlandırılan denemenin T Y T sorularını çözeceğiz şimdi. E, soruları inşallah e, kolay bir şekilde çözmüşsünüzdür. Bazı sorular gerçekten sizin de çözebileceğiniz, çok rahat bir şekilde çözebileceğiniz durumdaydı. Mesela arkadaşlar on beşinci soruya baktığımızda tek hücreli algler, kök ayaklılar, silliler ve kamçıllar diye geçiyor. Yani aslında şu şekilde söyleyebilirsiniz. Bunlar böyle çok böyle e, asortik isimler gibi ama bildiğiniz protist alemdeki algler, kök ayaklar yani yalancı ayaklara sahip olan amipler, silliler deyince proti-, e, protist alemdeki paramesyum geliyor daha çok aklınıza, terlik hayvan. Kamçıl deyince de herkesin aklına öglena gelmiştir inşallah. Zaten aşağıda da şöyle bir kopya veriyor. Diyor ki aşağıda verilmiş olan özelliklerden hangisi adları belirtilen protist çeşitlerinden en azında, bakın en azında görünen diye. Bakıyorum şimdi çekirdek bulundurma. Bunlar ökaryot yapılı olduğu için çekirdek hepsinde var bir kere. En azı terimi buna hiç yakışmıyor. En fazlası deseydi A işaretlerdi. Sonra bakıyorum. Hücre çeperine sahip olma. Algler bitkilere benzediği için hücre çeperine sahiptir. Amipte hücre çeperi yok. Paramesyumda hücre çeperi yok. Öglena'da hücre çeperi yok. Yani şu an gördüğüm bir. Yer değiştirebilme diyor. Algler tamam yer değiştirebilir. Amip yalancı ayaklarıyla yer değiştirebilir. Paramesyum silleriyle yer değiştirebilir. Öglena kamçısıyla yer değiştirebilir. Şu an bu birazcık bana üç diyor. Hatta şunu da isimlendirirsek bu da benim için dört. Kloroplast bulundurma diyor. Hocam algler kloroplast bulundurur. Amip bulundurmaz. Paramesyum bulundurmaz. Ama öglena bulundurur. Yani etti mi kardeşim iki? Heterotrof beslenme. Hocam algler kendi besinlerini kendi üretebilir. Amip kendi besinini kendi üretebilir. Paramesyum kendi besinini kendi üretebilir falan diye düşünmeyin sakın arkadaşlar. Kök ayaklar, amipler aslında dışarıdan hazır alıyor. Yani bunları heterotrof diye sayarım. Daha sonra paramesyumu sayarım. Öglena'yı ise bir düşünürüm. Hocam hem kendi besinini kendi üretebiliyor hem dışarıdan hazır alabiliyor ama zaten şu ikisi olduğu için bu olsa da anca beni üçe tamamlar. Ha üç yazmışım buraya, ha iki yazmışım, fark etmiyor. En azını sorduğu için cevap her halükarda benim gözümde Bursa çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi şurada bir ufak sıkıntı yaşadık ama hemen toparladık. Yani cevabın Bursa olduğu zaten her halükarda karşınıza çıkıyor ve rahat bir şekilde çözebiliyorsunuz diye düşünüyorum. on altıncı soru gerçekten basit bir soru. Öncelikle bana bir nükleotitin yapısını vermiş ama verirken de ufak tefek de oynama yapmış, hani biraz zorlanın diye. Mesela pirimidinler demiş. Pürinler kimdi? Adenin ve guanindi. Pirimidinler kim derse herkes hocam sitozin, timin, ve urasil grubu demiştir inşallah sınavda. Sonrasında ise pentoz şekerler, pentoz yani beş karbonlu şekerler kimdi? Hocam riboz şekerler de vardı. Deoksiriboz şekerler de vardı. E fosfat kimse? Fosfat zaten fosforik asittir. Hem D N A'da hem R N A'da ortaktır diye söylemiştim. Soruda da diyor ki bu nükleotitte bulunan bir, iki ve üç numaralı yapılardan hangileri R N A ve D N A için farklı olamaz diyor. Yani ortak diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bakarsam pirimidin grubundaki sitozine bakarsam hocam sitozin D N A'da R N A'da ortak. Ama timin sadece D N A'da, urasil ise sadece R N A'da dediğim an bir patlar. Hocam pentoz şekere baktığımda riboz şeker bulunduranlar R N A'lar, deoksiriboz şeker bulunduranlar D N A'lar dersiniz. Zaten bu da patlar. Ama ben bir önce soruyu bile okurken, yorumlarken şöyle yorumladım. Fosfat sonuçta bunun aslında meali fosforik asittir. Fosforik asit de D N A'da da R N A'da da ortaktır. Yani D N A ve R N A molekülleri için farklı olamayan tek bir şey var. O da fosfat. Hepsi için ortak. Yani buradan herkes cevabın Ceyhan olduğunu inşallah çıkartmıştır. on yedinci soru basit bir soru. Eşeğiyle eşeği süremeyi bilen bir insan çok rahat yapar. Çiçekli bir bitkiden aynı kalıtsal yapıda ikinci bir bitki. Zaten aynı kalıtsal deyince ya hocam burada eşey süremeden bahsediyor. Aslında bu dört şıktan hangisi eşeyliyse onu eleyivereceğim diyen adam bulur. Yumru gövdeyle üreme eşeysiz üreme çeşididir. Yukarıdaki aynı kalıtsal yapıya ait ikinci bir canlı verir. Çelikli üreme eşeysiz üreme örneğidir. Kesinlikle aynı kalıtsal yapıdaki canlıyı bana verir. Tohumlu üremede ise döllenme görüldüğü için bir eşeyli üreme çeşididir. Kesinlikle örnek olarak verilemez. Aynı kalıtsal yapıda canlı vermeyebilir. Sürünücü gövde de bir eşeysiz üreme çeşididir. Bu da aynı kalıtsal yapıdaki bitkiyi bana verir deyip inşallah herkes cevabın Edirne olduğunu ben nasıl rahat bulduysam siz de bir o kadar inşallah rahat bulmuşsunuzdur. on sekizinci soru aslında arkadaşlar birazcık genel kültür sorusu. Bana tek tek vermiş. Hidroelektrik santrali, L P G'li taşıtlar, jeotermal su kaynakları ve termik santraller diye vermiş. Demiş ki daha sonra da yukarıda verilen faktörlerden hangileri hava kirliliği etmeni değildir demiş. Bak hava kirliliği etmeni değildir. Şimdi düşünüyorum yani hangisi hava kirliliği ne yol açmaz diyor aslında benim gözümde. Hidroelektrik santralleri. Hidroelektrik santralleri biliyorsunuz ki çevreye hiçbir şekilde hava kirliliği salgılamaz. L P G'li taşıtlar tamam, benzinli mazotlu araçlara göre daha az havayı kirletirler ama kirletirler.
Jeotermal yani sıcak su kaynakları hava kirliliğine sebep olmaz. Termik santraller zaten mahveder havayı. Yani bu normal bir genel kültür sorusu gibi düşünüldüğünde bile rahatlıkla bence Adana şıkkı bulunur gibi geliyor bana. Yani daha çok aslında genel kültür sorusu gibi bir şey bu soru. Abi on dokuzuncu soru harbiden hoş, güzel bir soru. Ve hani ben böyle kalıtım sorularını seviyorum. Çünkü diyor ki aşağıdaki soy ağacında belli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak gösterilmiş diyor. Ve bu karakterin kalıtımı nasıl sağlanabilir diye sormuş. Otozomal çekinik diyor, öğretmiştim. Otozomal çekinik demek buralara küçük a yazmak demek. Arkadaşlar yavaş yavaş böyle çekinmeden sakin sakin ben buralara böyle küçük a'yı yazıyorum bilgisayarımda. Sonra klasik formülümdür hep benim, alttan başlayarak çözerim ki genelde kalıtım soruları zaten alttan başlanarak çözülür. Burası küçük a küçük a ise burası büyük A küçük a. Burası da büyük A küçük a'dır. Sonra yine aynı şekilde burası küçük a küçük a, burası küçük a küçük a ise burası mecburen büyük A küçük a olmak zorundadır. Sonra bir basamak yukarı çıktığımda yine dediğim gibi burasının büyük A küçük a olması lazım. Peki fark ettiniz mi? Tam böyle cuk diye her şey yerine oturdu. Yani otozomal çekiniklik zaten kesinlikle var deyip hocam şıklarda iki var dersiniz. En azından bir şık gitti. X'e bağlı çekiniği yazmak da kolay. Hocam x üzeri küçük r y yazarım. Buralara x üzeri küçük r, x üzeri küçük r yazarım. Buraya erkek olduğu için x üzeri küçük r y yazarım. Buraya da x üzeri küçük r, x üzeri küçük r yazarım ve bakarım abi gerçekten bu şart sağlanıyor mu diye. X üzeri küçük r y'yi, e, y'yi babadan aldığı için küçük r'yi anneden almıştır. O yüzden anne taşıyıcıdır büyük ihtimal. X üzeri büyük R, x üzeri küçük r yazarım. Baba ise sağlam gördüğünüz üzere. Bu arkadaş x üzeri büyük R, Y. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Sonra burada baktığımda hocam x üzeri küçük r, x üzeri küçük r. O zaman anne büyük bir ihtimal taşıyıcıdır. X üzeri büyük R, x üzeri küçük r'dir. X üzeri küçük r'nin birini anneden, x üzeri küçük r'nin birini babadan almıştır. Herhangi bir sıkıntı yok. Sonra buradan yukarıya çıktığımda e, bakıyorum ki y'yi babadan, x üzeri küçük r'yi anneden almıştır. Doğru. Burada da aynı şekilde x üzeri büyük r'yi babadan, x üzeri küçük r'yi anneden almıştır. Yani baba büyük bir ihtimal x üzeri büyük R y'dir. Farkındaysanız hiçbir sıkıntı çekmeden bunu da oturttum yerine. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Yani cevap gitti. X'e bağlı baskın diyor. Şimdi arkadaşlar X'e bağlı baskın olsaydı Baktığımda burada X'e bağlı baskın bir hastalık görülebilir mi sorusuna nasıl cevap verirsiniz? Hocam X'e bağlı baskın bir hastalık madem yukarıda annede görülüyor, nasıl oluyor da buradaki erkek çocukta görülürken buradaki kız çocuğunda görülemiyor dersiniz. Zaten bu şık ciddi anlamda sıkıntıya düşünüyor. Ama ben eminim sınavda şu ikisi arasında kalmışsınızdır. Herkes az buçuk hocam E şıkkı da çok mantıklı değil deyip bu iki şık arasında kalmıştır. Yani cevap büyük ihtimal bir ikidir diye işaretleyen sayısı çoktur. Ama arkadaşlar burada söylemek istediğim bir şey var. Otozomal eksik baskın. Otozomal eksik baskını biz size şöyle gösterdik ya da göstereceğiz ileriki zamanlarda. Kırmızı ile beyaz çiçeği çaprazladığınızda normalde oluşan ilk gametlerin kırmızı ya da beyaz olmasını beklersiniz. Ama ilginç bir şey karşınıza çıkar. K K ile, şurada ben hemen size yapayım. K K ile yani kırmızı ile B B'yi çaprazladığınızda F bir dölünün tamamı K B çıkar. Yani ne kırmızı ne beyaz, pembe çıkar. O yüzden de deriz ki kırmızı beyaza ya da beyaz kırmızıya eksik baskındır. O yüzden bakın F bir dölü ne kırmızı çıkmıştır ne beyaz çıkmıştır. E şimdi düşünüyorum. Madem eksik baskınlık durumu görülüyorsa bu arkadaşların ne olması lazım benim gözümde? K B olması lazım. Burasının K B olması lazım. Burasının K B olması lazım. Burasının da K B olması lazım. E şimdi düşünüyorum hocam tersten gidiyorsam burasının K B olması için burası K K olabilir. Burası da mesela B B olabilir. Sonra buraya geldiğimde burasının K B oluyorum, olduğunu biliyorum. Burasının işte K B olduğunu biliyorum. Hocam buraya B B yazsam geliyor mu? E geliyor. Sonra yukarıya doğru gittiğimde burasının K B, burasının B B olduğunu, burasının K B olduğunu biliyorum. Buraya da B B yazdığımda herhangi bir sıkıntı çıkar mı? E çıkmaz. Gayet rahat bir şekilde eksik baskınlığı bildikten sonra bunun da sağlanabileceğini bilirim. Belki bunda biraz sıkıntı çekmişsinizdir. Eksik baskınlıkla ilgili sıkıntınız varsa ya da kalıtımla ilgili önceden bir korkmuşluğunuz varsa, yani ben böyle bu tip soruları yapamıyorum dediyseniz belki sıkıntı çekmişsinizdir ama bence rahatlıkla çıkıyor. Sonra yirminci soruya geldiğinizde abi bu soru aslında birazcık bilgi sorusu. Diyor ki yukarı şekilde gösterilen yapı ve olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir kere arkadaşlar şekle baktığınızda X organelinin bir kere Golgi olduğunu bilmeniz lazım. Niye? Golgi paketleme ve salgılama görevine sahiptir ve daha önemli bir şey vardır. Ben size ileride anlatacağım ama Golgi aslında bizim için çok güzel bir kopya çekme kaynağıdır. Çünkü şurada L G vardır. Bu L G ne demek derseniz Golgi lizozom ve koful sentezi yapar. Yani fark ettiyseniz bir aslında boşaltım kofulu, iki ise aslında lizozom organelinin oluşumu. Şu lizozom, bu da aslında boşaltım kofulu.
Bakıldığında arkadaşlar. Bakın benim bu yaptığım yorumu daha şekle bakar bakmaz yaparsanız zaten soruyu yapmak sizin için artık efsane kolaylaşır. Bakıyorum şimdi. Birinci olayla gösterilen birinci olay ne abi? Boşaltım kofulu. Yani aslında bu bir egzositoz. Bak bu bir egzositoz. Hücre zarında bir miktar büyüme olur. Evet arkadaşlar, e, büyük yapılı molekülleri ben hücre zarından dışarıya atmaya kalkarsam hücre zarında bir büyüme meydana gelir. Endositozla içeriye almaya kalkarsam da hücre zarında küçülme meydana gelir. Yani birinci şık kesinlikle doğru. Egzositozsa o ki şekilde görülen gerçekten o. Salgıların dışarıya bırakılması, büyük moleküllerin dışarı atılması egzositozdur. Egzositozda hücre zarının yüzey alanı büyür. İksirle gösterilen organel gördüğünüz üzere bizim gözümüzde kimdi? Zaten Golgi olduğunu ben size ilk anlatırken söylemiştim. X organeli Golgi, yani doğru. Y organeli ise lizozom olabilir. Zaten organel olduğunu söylemiş. Sizin tek bilmeniz gereken buradan sonra lizozom olduğu. Yani ikinci şık da kesinlikle doğru. iki ile gösterilen olay. Yani lizozom organeli hayvan hücrelerinde çalışamaz diyor. Oysa ki arkadaşlar hücre içi sindirim yapan canlıların içinde hayvan hücresi de olamaz mı? Hayvan hücreleri niye lizozom yani hücre içi sindirim yapamazsın ki? Hücre içi sindirim yapamayan yapılar kimdir biliyor musunuz? Hücre zarının yanında hücre çeperi bulunduran canlılar hücre içi sindirim yapamaz. Oysa ki hayvan hücrelerinde hücre zarı bulunduğu için sadece onlar hücre içi sindirim yapabilir. Yani üçün olma şansı zaten yok. Bu gerçekleşmez demiş. Doğru cevabım gerçekleşebilir olması gerekiyordu. O yüzden de herkes eminim bir ile ikinin doğru, üçün yanlış olduğunu söylemiştir. Arkadaşlar geçenki denemeye göre bundaki sorular sanki birazcık daha basitti. Ee, inşallah e, sınavınız daha iyi geçmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine kafanıza takılan ya da yatmayan herhangi bir şey olursa e, derste ya da teneffüs aralarında istediğiniz zaman sorabilirsiniz. E, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.